Merhaba arkadaşlar. Bugün sanayici simülatör, yani car mechanic simulator oynayacağız. Yani YouTuber'lıkla alakalı hiçbir bilgim yok. Bu işi zevk için de yapmayacağım. Hani gelirse 3-5 kuruş. Zaten çok boş bir insanım. Hani oyun oynamak. Bir tane kaydım var bu arada arkadaşlar, ben kaydım var bir tane, ben oyun öğrenmek için. Zaten oyun neyse. Sanayi. Normal yapacağım. Öğretici oynamayacağım. Oyun sanayi oyunu. Yani ben 2 hafta falan oynadım. Ama her gün oynamadım tabii. 2 hafta falan oynadım ve 2 haftada gerçekten sanayici oldum. Yani artık bir sanayiye gittiğimde, arabamı yaptırmaya gittiğimde hani sanayiciye ben söylüyorum abi buradan şu parçayı çıkaracaksın. Buradan bunu yapacaksın falan. Güzel bir oyun. Böyle bir ofis veriyor. Neyse, iş siparişlerine giriyorsunuz buradan. Mesela böyle bir arabamız var. Bu arabayı alalım. Oyun sadece ve sadece sanayi üzerine kurulu. Başka hiçbir özelliği yok. Torrent'ten indirdim. Yani Steam'de para verecek de bir oyun değil aslında. Zaman geçirecek bir oyun. Buradan araba asansörümüze götürelim bir araba ilk önce. Evet. Kaputu açalım. İlk önce bir araba durumunu görelim. Evet, arabanın anası sikilmiş. Frenler, yani bu adam buraya nasıl geldi bilmiyorum. Frenleri gitmiş. Fren, benzin pompası falan. Adam gerçekten nasıl geldi bilmiyorum. Burada yıldız ekleyerek şu şekilde motora girdiğinizde şu mavi gözüken her yer hasarlı kısımlar oluyor. Yıldız ekledikten sonra öyle oluyor. Şimdi mesela hava filtresi değişecekmiş. Mesela vida sökülmüyor. Ne yapıyoruz? Buradan vidayı gevşetiyoruz. Oyunun sesi çok mu ya? Tam bir YouTuber oldum ha. Çok komik amına koyayım. 20'ye indirelim. Tamam. Evet, motor. Şimdi söküyoruz arkadaşlar bunu. Evet. Sprey sıktığımız için tabii pas sökücü. Evet, gördüğünüz gibi hava filtresi boku yemiş. Hani adam zaten gördü, arabanın dışından belli zaten. Hani adam kumda çamurda geziyor. Bu arabanın maksimum gideceği zaten bir sene kalmış. Yani adam böyle kullanırsa şuna bak, motor boku yemiş yani, motor diye bir şey kalmamış. Neyse, hava filtresini söktük. Yağ filtresine falan aşağıdan erişebiliyoruz. Arabanı şöyle bir kaldıralım. Abicim sen geç bir çay iç şöyle. Evet arkadaşlar, oynarken böyle kendi kendime de konuşuyorum bazen. Biraz delirtebilen de bir oyun. Hava filtresi şimdi bu neydi? Hava filtresi 2 karbüratör.
Bu da mı değişecek lan? Yuvarlak hava filtresi kapağı da mı değişecek bakalım. Yuvarlak hava filtresi değişecek. Adamda para yok. Türkiye simülatörü gibi yani. Neydi lan? Yuvarlak hava filtresi 2 karbüratör, tamam. Yuvarlak hava. Bir tane bundan alalım. Gelelim şöyle şuraya bir parça montajına geliyoruz buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otomatik diyor ki hani burada beyaz bir şey çıkartıyor. Bunu diyor monte edeceksin diyor. Bu diyor çıkmış diyor. Ne oluyor lan? Evet, yan komşu biraz esnedi sesi geldiyse. Şimdi bunu tekrardan monte ettik. Vida parasını da alacağım. Vidayı sıfır taktık. Şimdi lastikler sıkıntı. Parça demontajına gelelim. Aynen. Dur bir dakika, kafam karıştı. Lastikleri bir sökelim şöyle ilk önce şu vidaları bir temizleyelim. Yani adam gerçekten arabayı araba diye değil de sanki hani başka bir şeye binermiş gibi, şimdi söylemeyeceğim. Bu arada gördüğünüz gibi kaliper de arkadaşlar. Yani boku yemiş durumda. Zaten adam buraya nasıl geldi hiç bilmiyorum. Yani adam bu arabayla buraya nasıl geldi hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar. Yağ filtresini falan alttan değişeceğiz. Bir tık daha arabayı kaldıralım şöyle. Yani abicim araba artık çürümüş. Sen bunu hani sanayiye vereceğin parayla zaten bu arabadan bir tane daha alırsın yani. Yani adam biraz salak çıktı. Bu arabayı sanayiye getirmek zaten. Neyse. Şöyle bu tekeri de sökelim. İnşallah sesimi bastırmıyordur. Ben anlamıyorum çünkü ben bu YouTuber'lık olayından. Sadece öyle oynarken dedim ki hani 3-5 laf söyleyip, ya bu da tabi diss değil yani, yanlış anlaşılmasın ama hani 3-5 laf söyleyip para kazanmak varken niye tek başıma oynayayım dedim. Hem yalnız hissetmem. Evde yalnızım çünkü biraz da korkuyorum. Evet, burada benzin pompası da değişecekmiş arkadaşlar. Onu da şöyle çıkartalım. Zaten arabanın her şeyi değişecek, şuna baksana anasını. Yani arabanın her şeyi değişmesi lazım da adam belli ya, adam gariban. Bu adamın 4 tane çocuğu vardır. İnşaatta çalışıyordur zaten. Hani haftada bir eve gidiyordur. Onun haricinde küçücük bir tane şey vermişlerdir buna. Prefabrik ev. Orada kalıyordur yani. Yağmur çamur demeden inşaatta çalışıyor adam belli.
Haftada 2 kere duş. 2 çok oldu. Bir kere duş. O da ıslak mendille zaten. Evet arkadaşlar, şimdi arka tarafı da söktüğümüze göre şimdi arabanın hasarlı parçalarını söktük diyeceğim de yanlış olacak çünkü daha bir sürü sökük. Arabanın tamamını sökmek lazım da. Yani arabanın istenilen parçalarını söktük. Envantere bakalım şimdi. Bir tane benzin pompası alınacak. Bir tane fren balata, pardon, bir tane benzin pompası, iki tane fren balatası alınacak. Onları bir alalım önce. Benzin pompası. Bir de balata sıkıntılıymış. İki tane de aynen. Bunu buradan bakalım. Ben bir tane tablet alacağım. Bir saniye, böyle olmuyor. Git gel git gel olmuyor. Buradan mı alınıyordu? Buradan alınıyor. Tablet mesela arkadaşlar, tablet alacağımız zaman siz de göreceksiniz, artık bilgisayara gitmeme gerek kalmıyor. Yani bu Sikim Sonic bilgisayar zaten hani Sikim Sonic bir şey olduğu için gerek yok zaten. Neyse, benzin pompasını aldık, fren balatasını aldık. 4 tane standart lastik, bir tane yağ filtresi alınacak. Bir saniye pardon. Lastikçiye girelim şuradan. Lastik dükkanı. Standart lastik. 4 tane bundan alalım. 240 lira yaptı. Bir tane de neydi lan? Bekle, bakmayacağım. Aklım, bak işte hafızam gitti. Ya bu oyun bir de arkadaşlar hafızayı birazcık etkiliyor. Yağ filtresi V8. Ben 2 hafta öncesine kadar gerizekalı bir insandım. Yani şu anda öyleyim ama hani bundan birkaç kat daha öyleydim. Bunu aldık zaten. Oyun gerçekten hafızayı etkiliyor yani. Baktığın zaman bu kaliperi niye değişmiyor adam? Ya gerçekten fakir bir adama denk geldik. Baksana, bu kaliper de boku yemiş yani. Bu balata yine aynı duruma gelecek yani. 2 hafta sonra. Neyse. Ne diyordum ben? Ha. <clears throat> Hafızayı da etkiliyor şimdi. Düşün yani, düşününce 2 hafta öncesine kadar gerçekten hafızam çok kötüydü. Yanlışı taktık, bir dakika. Ve şimdi bakınca hani böyle isimleri ezberleye ezberleye hafızamı geliştirdim. Yani bence güzel bir olay bu. Tabii size bilemem. Ben geliştirdim yani. Evet, kaliperi de taktık. Lastiğimizi de takalım. Yani bu adam belli ya. Bu adam hani gariban adam. Yani baksana abi. Gariban arabası zaten, bak ya şuna bak yani, anladın mı? Şuna bak. Yani pislik yani. Hiç insan hiç demez mi yani şuralara bir pas sökücü mas sökücü girdireyim, motoru bir yıkatayım. Allah kahretmesin, sen bu arabayı bir anca bin zaten yani, anladın mı? Anca binersin böyle öyle. Arabanın anası ağlamış yani. Neyse, biz devam edelim işimize. Tabii bu oyunda araba da alabiliyorsunuz açık arttırmadan.
Açık arttırmadan araba da alabiliyorsunuz ve aldığınız arabaları sıfır gibi yapıyorsunuz. Ne diyorlar ona? Revizyon mu deniyordu? Ne deniyordu? Bir şey deniyordu. Ondan yapıp arabayı sıfır gibi yapıp aldığınız fiyatın iki katı fiyatına satabiliyorsunuz. Yani gerçek hayatta da böyle şeyler var biliyorsunuz. Öyle şeyler yapılabiliyor yani. Ya bu yükleyeceğim kanalla profil fotoğrafı falan hani kötü yani, bilmiyorum, ben çok tasarım masarım bilen bir insan da değilim. Zaten video izlenmeyecek, ondan da eminim. Pardon. Video izlenmeyecek, ondan da eminim zaten. Araba bitti bu arada. Yok ananın. Bir dakika lan, ben last. Ha. Oyunda güzel bir şey var. Şimdi onu göstereceğim size. Benim çok hoşuma giden bir özellik. Yani bildiğin zaten oyun gerçek sanayi yani. Lastikleri boşuna taktık. Mesela bu lastiği çıkardım. Bakın sanayiye gidenler bilir. Baş belası tekerlek. Arabanızın burasına çivi girdi. Adam geliyor. Buraya geliyor. Buradan parçaları ayırıyor ilk önce arkadaşlar. Bu makineyle az çok biliyorsunuzdur. Hatta bunun çıkardığı bom diye bir ses var. Böyle bu patlar, patlama sesi gelir yani bu çıkarken. Çıkışta öyle bir ses çık. Ha, diğer lastiği şimdi bu jant. Ben lastik aldım. Aa evet arkadaşlar, ilk zararımızı yaptık. Bunları satıyoruz. Çünkü lastiğin adamlar öyle bir oyun yapmış ki yani lastiğin şeyine kadar 215 75 R15 215 75 R15 215 75 R15. Çık şuradan, Allah, unuttum zaten. Standart lastik 215, bir dakika. 215 75 R15 15 yap bunu. 215 yap, 75 yap bunu da. Mesela bu şekilde almazsanız lastik uymuyor janta ve takamıyorsunuz. Şimdi mesela bakın parçaları monte et diyeceğim. Gördüğünüz gibi. Neyse ben ne anlatıyordum? Ha, aracınızın burasına mesela çivi girdi. Adam geliyor burada. Bunu anlattım zaten. Sonra buraya geliyor. Bakın ben bunu bilmiyordum. Burada tekerlek dengeleyicisi aracına getiriyor. Zaten hani şurada bir şey çıkar. Buraya takınca tekerin resmi mesmi çıkıyor ama adamın nasıl yaptığını bilmiyordum. Yani oyunda böyleymiş. Böyle burayı denk getirmeye çalışıyorsunuz. Sonra space'e basıyorsunuz. Aynı ses aynı bu arada. Ses aynısı yani. Ben çok az, hani az gitmedim o sanayinin o pislik tekerlekçilerine. Arabanın her gün yani suikaste mi uğruyordum ne oluyordu bilmiyorum ama her gün arabanın şeyine bir çivi giriyordu tekerine. Az gitmedim yani.
Her neyse, oyun gerçekten hani mesela yağ deposunu mesela bu arabanın boşaltacak mıydık, ona bir bakalım. Ha, fren yağını boşaltacakmışız. Ha, bir de yağı da değiştirecekmişiz. Mesela yağı değiştirecekken arkadaşlar böyle kaldırır, ne yapar adam? Böyle bir şey vardır. Yağ drenajıymış adı. Ekipmanı oynat diyorsunuz. Buradan A asansörüne geliyorsunuz. Ekipmanı kullandırırız. Bak oh. Oh, pis yağ aktı bak, gördün mü? Az aktı zaten, az varmış. Arabanın neyi doğru ki zaten. Bunu geri yerine alalım. Pis yağ buradan depodan akıttı gördüğünüz gibi. Oyun gerçekçi. Ben o oyunun o kısmını takdir ettim zaten. <clears throat> Bu arabayı tamir etmek neyse. Şimdi bu tekeri de ayıralım. Şurada. Parçaları ayır. Bu ayırana kadar şunu sökelim. Oyunda bildiğiniz sanayi simülatörü. Ha ben tabi şimdi arkada müzik falan yok. Harbi niye yok? Bilmiyorum. Onu bir ben şöyle bir müzik vereceğim bir saniye. Yani ben şu an bir saniye. Tamam. Ben şu an şey gibiyim biraz 2000, bir saniye lan, bunu nereden açıldı ya? Ha. 2007'deki YouTuber tarzı bulabilirsiniz beni çünkü ben dediğim gibi hani facecam zaten yok bende. Bilgisayar da eskisi hani çok da iyi bir bilgisayarım değil. Hani ben tarzı değilim şu an, hani 2021 gelişmiş modern bir tarz YouTuber değilim. 2007'de kaldım ben. 2007 ne lan? 2007'de YouTube var mıydı bilmiyorum. Neyse, eskiyim yani, anladınız siz onu. Şimdi buna koy, nasıl yok? Ha. Daha ayırdık şimdi. Şimdi mesela bu alet çantasında arkadaşlar garaj genişletmesi diye bir şey var mesela. Burada bir seçenek var. Burada neler var mesela? Araba asansörü. Ek bir araba asansörü koyuyor. Onu da şuraya getiriyor. Bu otobüsün olduğu yere. Bu otobüsün muhabbetine hiçbir fikrim yok. Ben onu çözemedim. Mesela garaj büyütme. Garajın arka kısımlarını genişletiyor bu. Boya atölyesi. Boya atölyesi kuruyorsunuz arkadaşlar. Bu ne demek? Hani mesela ek ücret alıyorsunuz. Adam size ek görev veriyor. Boya aracı mı diye. Dinometre, işte bu aracın şeylerine bakan bildiğiniz arabayı şeye götürüyorsunuz ya. Sigorta neydi lan o? Neyse, montaj edelim. Arabayı sigortaya sokunca adam bakar ya. Hani böyle gelir, böyle farını kontrol eder, motorunu kontrol eder, tekerleri kontrol eder falan. Onun gibi bir istasyon kuruyorsun arka tarafa bir yere. Onunla daha işte ek ücretler alıyorsun falan filan. Şimdi arabanın tekerlerini dengeleyelim.
Tamam, bu tekerimiz. Tamam, bunu bir takalım. YouTube'da ben baktım bu oyunu çeken az az kişi de yok da hani ben şu oyunun sesini biraz kısayım, ben korkuyorum şimdi, ben montaj da yapmayı bilen bir insan değilim o yüzden. YouTube'da baktım ben bu oyunun çok çekeni var mı falan diye. Çok yokmuş. Yani çok göremedim açıkçası. Bir tane yabancı oyuncu mu ne öyle bir tane çocuk var, o çekiyor. Onun haricinde zaten 3-5 tane daha çeken adam var. Onun haricinde çeken yok. Yani ben görmedim. O yüzden dedim ki Yasin dedim hani oyunu oynuyorsun bari dedim. Git dedim bari dedim şey yap. Hani videosunu da çek. Belki dedim bir şeyler olur falan filan. Tabii bende o şans yok da. Neyse. Bu ne lan? Evet, burada bir şeyler varmış. Bunları ilk defa fark ettim. Burada lastiklerimiz falan var. Neyse. Burada montaj et. Bunu montaj et sen de. Burada da ben bunu yapayım. Yani gerçekte bu şekilde mi yapılıyor bilmiyorum. Biliyorsanız <laughs> yorumlara yazın. <laughs> İki kişi izleyecek. Evden sesler geliyor. O da garip bir olay. Şimdi ben tırsmaya da başladım az bir şey. Kulaklığın birini çıkarayım, ne olur ne olmaz. Yani bu oyun arkadaşlar birazcık kafa dağıtmalık bir oyun. Yani bu oyuna girip de işte gideyim ben farm kasayım. Hani amına koyayım büyüteyim bütün garajı. Öyle bir amaçla gireceksiniz, bu oyun size göre değil. Bu oyun tamamen kafa dağıtmalık. Arkada Azer Bülbül'ü açarsın. Gelirsin burada arabanı tamir edersin. Hani meslek de öğrenirsin bir bakıma. Çünkü gerçekten oyun meslek öğretiyor. Mesela ben hani arabanın içinde 3-4 yıldır ben araba kullanıyorum. Hani arabanın içinde yok kambil yatağıymış, yok amına koyayım. Yani bir sürü mesela şunların adı kauçuk, kauçuk. Ananı sikim dur. Neydi lan? Kauçuk burç mesela bakın. Gördünüz mü? Yani oyun böyle şeyleri öğretiyor. Güzel, öğretici de bir oyun. Bu arada araba durumumuz ne? Tamam. Bu özel şeyler bitmiş. Şimdi fren falan filan onları da dolduralım. Arabayı gönderelim. Yani oyun gerçekten öğretici de bir oyun bir yandan. Yani motorun içini falan filan öğrendim. Mesela ben burayı açtığım zaman şurada mesela şunu açtıktan sonra bunun altında şeyler var. Kambili yatakları var muhtemelen. Silindir kafası yarrağımın. Kambili yatağı falan var muhtemelen. Kambili falan var. Onları sökmek de çok zor. Neyse, ben niye bunları anlatıyorum hiçbir fikrim yok. Buradan bir fren servosuna gelelim. Ek aletlere geliyorsunuz. Burada boşaltma aleti var. Bununla mesela fren yağını şu şekil fren hidrolik yağını bu şekilde boşaltıp tekrardan temizini dolduruyoruz. Doldurma efekti gerçekten bok gibi. Onun farkındayım.
Oyun zaten şey istemiyor. Ne derler ona? Hani grafik grafik. Abi oyunda grafik amacınız olmadığı için o çok şey etkilemiyor yani. O yüzden ben ne diyorum şu an hiçbir fikrim yok. Şunu da boşaltalım bir an önce. Heyecan yaptım ben, bilmiyorum şimdi ilk defa çektiğim için heyecan oldu birazcık. Zaten kimse yine dediğim gibi izleneceğini zannetmiyorum ama. Öyle çekiyorum işte. Bu sıralar bir dizi film bakıyorum böyle. Şimdi diyeceksin hani amına koyayım onu yeni mi izliyorsun sen? Şeyi buldum. Lucifer diye bir film şey dizi. Zaten biliyorsunuzdur yani %100 biliyorsunuzdur da ben bilmiyorum, ben yani birazcık şey bir insanım. Cahil bir insanım. Ben diyordum ki ya diyordum güzel değildir falan filan. Çünkü yani baktığın zaman şimdi oğlum koskoca şeytan. Lan cehennemden gelmişsin. Amına koyayım hani dünyada hani ne dedektiflik ne alaka yani, anladın mı? Ben öyle düşünüyordum. Ama bir filmi açayım dedim hani ne olur ki dedim, bir bakayım dedim nasıl bir şeymiş falan. Filmi açtım, gerçekten sardı. Öneririm onu. Güzel bir dizi yani, ben onu çok sevdim. Onun haricinde How I Met Your Mother'ı çok seviyorum. How I Met Your Mother gerçekten izlediğim en iyi dizi olabilir. Hatta olabilir değil, gerçekten öyle yani. İzlediğim en iyi dizi How I Met Your Mother gerçekten. Çünkü gerçekten hani ince, çok ince espriler falan yapıyorlar. Çok da güzel bir konusu var. İzleyebilirsiniz. Onu da tavsiye ederim. Bu arada arabamızın durumu tamamen hepsi bütün görevler yapıldı ve araba sipariş tamamladık. Oh, 2000 az verdi lan. O kadar uğraştık. Neyse. Evet, videoyu da bitireyim ben artık. Ben çünkü tam anlamıyorum dediğim gibi. Evet, ikincisini çeker miyim bilmiyorum. 3'ten 3 arkadaşlar videoya bir like gelirse, bir like gelirse ikinci videoyu çekiyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.